Merhaba arkadaşlar, Yusufhanem kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bugünkü e, kutu açılımımızda bir telefon var. E, telefonumuz e, Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition. Çok güzel bir telefon. Bugün tan- bunun tanıtımını yapacağız. Bunun tanıtımını e, teknik arkadaşımız olan e, Alihan e, arkadaşımız anlatacak. Şimdi sözü Alihan arkadaşımıza bırakıyoruz. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Şu an elimizde Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition S yirmi F E şu an karşınızda. Ee, bir kutu açılım ve inceleme videosu yapacağız. Kutusu bu şekilde. Gayet geniş bir kutu. Yeni nesil kutuların şu kadar ince olmasının yanı sıra bu kutu bu şekilde bir kalınlıkta ve iki bin yirmi çıkışlı bir telefon, ancak günümüz şartlarında halen tercih edilen bir telefon. Şu an açılımı yapıyoruz. Karşımızda telefon bizi karşılıyor. Şu an evet, biraz hemen çıktı. Bunlar burada dursun ve bunun yanında bir ufak bir kutu. Acaba kılıf mı var içinde diyoruz. Bakıyoruz ve kılavuzlar. Kılavuzlar. Burada da bir garanti kart. Burada bir demiri var. Bununla sim kart, hafıza kartları takabiliriz. Evet, burada bir şarj cihazı bizi karşılıyor. Şarj cihazı on beş wattlık bir şarj cihazı, ancak bu telefon yirmi beş watt destekleyen bir telefon. Böyle bir adaptör katmışlar. İçerisinde yirmi beş watt şarj cihazı katmalarını umardım. Ancak bu da yine gayet iş görür. Bunun yanında bir şarj kablosu görüyoruz. Gayet uzunluğu yaklaşık bir metre kadar var. Ve kutu içinde başka bir şey yok. Bunlar, bunlar bir kenara geçsin. Şimdi telefonu alalım. Şu an kapalı. Önce açalım telefonu. Telefonumuzun ekran gövde oranı yüzde seksen beş virgül elli iki. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir ekrana sahip. Yani ekran olarak yandaki çerçevesi, yapı, bu siyahlık çok fazla da dikkat çekmiyor aslında. Çözünürlük bin seksene iki bin dört yüz Full H D Super AMOLED bir ekrana sahip. Bu yönde güzel. E, batarya olarak dört bin beş yüz miliamper bir bataryası var. Bu çok sık oyun oynamıyorsanız bir günü rahat çıkarır. E, işlemci yönünde, e, Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisini destekliyor. sekiz çekirdek. Özellikle Snapdragon sekiz yüz altmış beş olması çok güzel çünkü oyunlarda çok güzel bir deneyim sağlar. Bunun yanında internette gezinirken daha hızlı, daha akıcı bir deneyim sağlar. E, şu an elimizde altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza seçeneği var. Bunun sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza seçeneği de bulunuyor.
Telefonumuz çift hat destekliyor. Aynı zamanda hafıza kartı da destekliyor ve bir terabayta kadar hafıza kartı katabiliyorsunuz. Hızlı şarjı destekleyen telefonumuz yirmi beş wattta şarj edilebiliyor. Bunun yanında altı nokta beş inçlik bir ekrana sahip. Suya dayanıklılığı bulunuyor. I P X sekiz sertifikası var. Ekran piksel yoğunluğu dört yüz yedi P P I bir yoğunluğa sahip. Ekran yenileme hızına gelecek olursak yüz yirmi hertz bir ekran yenileme hızı var. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızının, e, iyi yanı da, e, bu noktada daha akıcı bir deneyim sunuyor. U S B Type-C girişi var gördüğünüz gibi. Grafik işlemci Adreno altı yüz elli grafik işlemcisine sahip. Ağırlığa gelecek olursak gayet hafif bir telefon. Uzun kullanımda dahi rahatsız etmeyecek bir yapıya sahip. yüz doksan gramlık bir ağırlığı var. Arka kapak polimer, cam görünümlü. Cam değil, polimer, ancak güzel bir görünümü var. E, mat değil. E, ışıkta parlıyor. Yanları gelecek olursak yanlar metal. Gördüğünüz gibi yansıtıyor, ayna görünümü var. Şu an elimizde beyaz, e, seçeneği var. Bunun yanında tabii ki kırmızı, e, mavi gibi seçenekler de bulunuyor. Siz hangisini tercih ederseniz. Fiyata gelecek olursak şu an, e, Eylül ayındayız. iki bin yirmi iki Eylül ayındayız. Yani Eylül'ün ikinci haftasındayız diyelim. Bu video ne zaman atılır bilmiyorum. E, şöyle ki biz, e, bu cihaz elimize ulaştı. Net olarak sunulan fiyat on bir bin T L. Vatan, MediaMarkt ya Teknosa. Şu an Eylül'ün ikinci haftasında bu saydığım üç yerden herhangi birinden alırsanız net on bir bine alabiliyorsunuz. Tabii, e, sekiz gigabayt RAM'lik versiyonu on iki bin civarı oluyor. Bu altı gigabayt RAM'lik versiyonu. Bunun yanında, e, kamera performansına gelecek olursak şöyle gayet güzel bir kamera bizi karşılıyor. Kamera özelliklerine gelelim. otuz iki megapiksel ön kamera, on iki megapiksel ultra geniş açılı kamera, on iki megapiksel geniş açılı kamera ve sekiz megapiksel telefoto kamera ile profesyonel seviyede kamera deneyimi sunuyor. E, üçlü kamera donanımı ile filtreye ihtiyaç duymayan profesyonel fotoğraflar çekebilirsiniz. E, kamera çözünürlüğü on iki megapiksel arka kamera. Ön selfie kamerası ise otuz iki megapiksel. Ön selfie kamerası güzelmiş gerçekten. Bu noktada sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Ve şu an, e, merak edenler için Antutu puanlarını ve Geekbench puanlarını da ekranda, e, gösteriyorum. Oradan da kontrol edebilirsiniz.
E, stereo hoparlöre sahip bu özellik çok güzel. E, çünkü stereo hoparlör olduğu vakit örneğin bir film izlediğinizde ses sağdan ya da soldan geldiğinde daha güzel bir izleme keyfi sizlere sunuyor. E, bu internete bağlanalım. Ses deneyimini daha iyi alabilmeniz için şöyle bir e, video açayım sizlere. Şu an son ses olarak açıyorum. Samsung Galaxy S yirmi F E'nin kamera kalitesini daha net bir şekilde görebilmeniz için bazı video çekimleri ve fotoğraf çekimleri yaptık. Şimdi sizleri video ve fotoğraf çekimleriyle baş başa bırakıyorum. Şu anda sesimi Samsung Galaxy S yirmi F E'den duyuyorsunuz. Ses kalitesi bu şekilde. Full H D bin seksen piksel otuz F P S video ile şu an çekim yapıyoruz. Ultra geniş açı mevcut. bir x ana kamera, üç x zoom ve videoda on iki x'e kadar destekliyor. Şimdi de Full H D altmış F P S video çekimi yapıyoruz. Full H D altmış F P S'de geniş açı bulunmamakta. bir x ana kamera destekliyor ve burada da on x zoom'a kadar görüntü destekliyor.